Evet değerli izleyicilerimiz, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere E devlet üzerinden çalışma izin başvurusunun detaylarını nasıl göreceğiz, bunu göstereceğim arkadaşlar. Kanal, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Ben bugün sabah çalışma izni için İçişleri E-Devlet'ten İçişleri Bakanlığı'nın E-Şube e, sayfasından başvuru yapmıştım. Ve bana öğlene doğru mesaj geldi iznimin onaylandığına dair. E, ve şimdi bu iznin det-, iznimin detaylarını nereden göreceğiz ve nasıl göreceğiz? Telefondan, Android telefondan. Buna bakacağız arkadaşlar. E-Devlet'e giriyoruz. Buraya yine İçişleri yazıyoruz. İçişleri yazdıktan sonra aratma butonuna basıyoruz arkadaşlar. Evet, yapamadım. İçişleri Bakanlığı yazıyoruz. Buradan arama butonuna bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci sırada İçişleri Bakanlığı e-başvuru sekmesi geliyor. Buradan yine, e, gördüğünüz gibi yeni başvuru yapacak arkadaşlar için göstereyim. Çalışma muafiyet izin işlemleri vesaire işlemleri burada. Bu adımları izleyerek devam ediyorsunuz arkadaşlar. Biz şimdi başvuru yaptık ve yaptığımız başvuru onaylandı. Bu başvuruya, çalışma izin başvurusuna bakacağız. Detaylarına ulaşacağız. P D F olarak nasıl ulaşıyoruz? Gördüğünüz üzere sol üstte başvuru listesi yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra başvurularım olarak zaten geliyor. Gördüğünüz üzere e, başvurularım geldi. Ben bugün sabah başvuru yapmıştım. Öğlene doğru onaylanma mesajı geldi arkadaşlar bana. Gördüğünüz üzere maalesef ki hepimizin bilgisayar olmadığı için e, E-Devlet'ten, telefondan E devlet aracılığıyla İçişleri Bakanlığı'nın e-başvurusu sayfasına girdiğimizde bu şekilde geliyor. Başvurumuz burada gözüküyor gördüğünüz üzere. Ancak bunu P D F olarak nasıl alacağız? Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada yapmamız tek gereken tek şey telefonumuzun döndürmesini açacağız arkadaşlar. Telefonumuzun ekran döndürmesini aktif hale getireceğiz ve telefonumuzu yan konumuna getireceğiz, çevireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sağ, en sağda dosya indir var. Onaylandığı da orada gözüküyor zaten. Dosya indir butonuna basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben indirmiştim. Tekrar indireyim. İndir diyorum. Gördüğünüz gibi P D F olarak indi. Ee, hangi formatta açacağımı bana soruyor. Hangi programda açacağımı soruyor. E devlet üzerinden, e, çalışma izin başvurusunun detaylarına şekilde ulaşılıyor arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar.